BitMan Cripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuz sponsorlu bir video olacak. Bugün sizlere SMAUGS Token'in tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Gerçekten de projeyi böyle bir incelediğimde gerçekten de güzel yerlere geleceğini düşünüyorum açıkçası. Aynı zamanda da yirmi Mayıs'ta Biki nokta com borsasında bir listelemesi olacak ve yirmi Mayıs'tan sonra da yine aynı şekilde büyük bir borsada listelemesi gelecek arkadaşlar SMAUGS Token'in. Bunu en başta sizlere belirtmek isterim ve şu anki güncel değerini de sizlerle hızlıca beraber bakmak istiyorum. Şu anda e, normal adedi yüz milyon, yani maksimum arzı yüz milyon, toplam arzı ise doksan milyon olarak gözükmekte ve şu anki değeri on altı sent arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki Binance N F T projelerine des-, destek vereceğini daha öncesinde açıklamıştı. Ve şu anda N F T projeleri de gerçekten günden güne gittikçe yaygınlaşmakta. Ve SMAUGS N F T projesi de bu şekilde bir proje arkadaşlar. Ee, aynı şekilde de şöyle incelediğimde projeyi dijital varlıklarınızı dijital dünyada N F T tokenler olarak satabileceğiniz dünyanın ilk al destekli pazar yeridir. Aynı şekilde Binance Smart Chain ağı üzerinde çalışmakta. Binance Smart Chain ağının üzerinde de çalışmasında da çok büyük katkıları var arkadaşlar. Genellikle Ethereum yani E R C yirmi ağını kullananlarınız bilir. Ee, çok fazla fee ücreti oluyor genellikle buradaki olan coinlerde veya e, projelerde. Ama Binance Smart Chain ağı üzerinde çalışması gerçekten de çok ucuz ve çok hızlı bir şekilde e, daha da hızlı al sat, daha da hızlı projeler oluşturmaya yarayan bir e, Smart Chain ağı oldu ve bu SMAUGS token de aynı şekilde Binance Smart Chain ağı üzerinde kurulu arkadaşlar. Ve burada da özellik olarak kendi dediğimiz gibi zaten burada da belirtiyor, dijital varlıklarınızı dijital dünyada N F T tokenleri olarak satabileceğiniz dünyanın ilk al destekli pazar yeri. Bakın arkadaşlar burada genellikle olarak yani elinizde bir miktar tabii ki SMAUGS token tutmanız gerekiyor. Ve burada da aynı şekilde etkinlikler e, düzenleniyor. Şöyle Türkçe diline çevirdiğimde burada da zaten yazıyor ki kendi dijital e, projeni oluşturup burada sergileyebilirsin ve siz bunları burada oluşturduğunuzda ve N F T projenizi buraya yüklediğiniz arkadaşlar hesabınıza otomatik olarak SMAUGS tokenler gönderiyor. Yani bir yanda da hediye kazanıyorsunuz. Zaten şu anda da etkinliğe katılmak için yirmi beş S M G ödemeniz gerekiyor. Yani yirmi beş SMAUGS token istiyorlar. Yani bu etkinliğe katılmak için zaten bunun bir fiyatına baktığımda da gayet çok cüzi bir miktarda. Ve e, tabii ki bu etkinlikte gerçekten de başarılı olanlara SMAUGS tokenler dağıtılmakta arkadaşlar. Dediğim gibi proje gerçekten de güzel bir proje ve Binance'ın da aynı şekilde N F T'leri desteklemesiyle ve N F T'lerin de bu aralar gerçekten de popüler olmasıyla birlikte bu projenin daha da değerleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle yine aynı şekilde ana sayfada sizlere devam etmek istiyorum tanıtımına. N F T oluştur, SMAUGS rastgele N F T token kazanın hediyeleri diyor. Burada da zaten aynı şekilde bunu size bahsetmiştim. Daha ucuz ücret.
Binance Smart Chain'de yapılan işlemlerin ücretleri diğer ağlarda çok daha ucuzdur. Aynen, bu tamamen e, bence bu projenin bu Smart Chain ağı üzerinde yapılmasının en büyük nedenlerinden daha ucuz ücret olması arkadaşlar. Hızlı işlemler genellikle Binance Smart Chain ağı diğer ağlara göre daha hızlı işlemler yapıyor arkadaşlar. Bu da tabii ki bize zaman kazandırıyor. Eşsiz N F T'nizi çok kolay oluşturun. Bir dakika içinde kendi N F T jetonunuzu oluşturun diyor. Aynı şekilde dediğim gibi kendi sitesinde de N F T jetonlarınızı oluşturarak orada yine aynı şekilde SMAUG tokenler kazanabilirsiniz. Aynı şekilde ortaklar ve sponsorlara baktığımda arkadaşlar B S C Daily, B S C News, Tostis ve bir tane yine marka var ve gayet e, güzel de bir proje olduğunu düşünüyorum açıkçası. Muhteşem bir ekip olarak da şöyle baktığımız arkadaşlar e, genellikle Türk isimler var ve tabii ki bunun sahipleri de Türk. Yani bunları, bu siteyi kuranlar Türk ve gerçekten de şu anda e, paylaşımları olsun, reklamları olsun gerçekten de ellerinden gelenin en, en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Ve e, aynı şekilde aşağıya indiğimde de faydalı cevaplar olarak arkadaşlar burada gayet açıklamışlar. SMAUGS N F T nedir? SMAUGS Marketplace eksiksiz bir özel DeFi yönetişim ve N F T ekosistemi pazar yeridir. Tamamen bir pazar yeri. Ben bu pazar yerinin açıkçası ilerleyen zamanlarda daha da gelişeceğini ve daha da değerleneceğini açıkçası düşünüyorum. Aynı şekilde bu SMAUGS token'in de yeniden daha da zamanla birlikte artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zaten kendileri de aynı şekilde Twitter adresini de sizlere göstermek isterim. Şu anda Twitter adreslerinde de yirmi sekiz bine yakın bir takipçileri var. Ve burada e, ilk baktığımda da yirmi bir saat önce bir paylaşım yapılmış. Bu paylaşıma baktığımda da arkadaşlar B I X Exchange'de listelenecek. Mayıs ayında ikinci merkezi değişim listesi, toplam arz doksan milyon ve benzeri gibi bilgileri zaten buraya e, paylaşmışlar. Aynı şekilde etkinliklerini falan da hepsini burada paylaşıyorlar. Eğer yatırmak isteyenler dediğim gibi uzun vadeli olarak yatırırlarsa e, uzun vadede çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Zaten yeni listelemeler de geliyor ve bunun ekip de bana bilgisini verdi. B ikiden sonra on beş gün içerisinde yine büyük bir borsada listelenecekleri bana söylediler. Aynı şekilde sitesi de aynı bu şekilde tüm bilgileri zaten tüm şeyleri burada paylaşıyorlar ve günden güne de değeri artan ve günden güne de gelişen bir proje olduğunu düşünüyorum ve zamanla uzun vadede eğer SMAUGS tokenlere yatırım yaparsanız güzel paralar kazandıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Telegram grupları da aynı şekilde bulunmakta. Telegram gruplarına baktığımda da yirmi bine yakın bir e, üyesi olan bir Telegram kanalları da aynı şekilde var arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde şöyle sitesine de geldiğimde e, burada white paper'ları var arkadaşlar. Sitesine baktığımda da e, burada aynı şekilde projeye geldiğimde hem Türkçe hem İngilizce olarak white paper'ları var. Ve white paper'larına geldiğimde de gayet güzel bir şekilde açıklamışlar ve <clears throat> yol haritasına kadar hepsini burada bulabilirsiniz. Ben burayı videoyu uzun tutmamak için sizlere okumayacağım. Ben biraz okudum. Gerçekten de güzel şeyleri çok sade bir dille insanların anlayacağı şekilde anlatmışlar.
Ve şöyle hızlı bir şekilde ben sizlere yol haritasını göstermek istiyorum. Arkadaşlar genellikle burada bakın token dağılımını da aynı şekilde göstermekteler. Token dağılımı zaten doksan milyon adetten oluşuyor ve şu anki değeri de sıfır nokta on altı sent. Yani e, yeni büyük listelemeler de geldikçe bunun daha da çok değerleneceğini düşünüyorum. Aynı şekilde şu anda baktığımda arkadaşlar yine iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde yine bir listeleme e, ve iki bin yirmi ikinin aynı şekilde iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde yine yeni bir listeleme. Yani hemen hemen tüm çeyreklerde aynı şekilde yeni listeleme haberleri geliyor arkadaşlar. Ve tabii ki bu listeleme haberleriyle bu daha da yaygınlaşacak ve Binance'ın da daha önce de söylediğim gibi yeniden N F T projelerini desteklemesiyle birlikte, yani N F T platformunu da aynı şekilde onlar da aktif ettikten sonra bu N F T pazar yerlerinin daha da değerleneceğini düşünüyorum ve bunlardan birinin de SMAUGS token olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi proje bu şekildeydi. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir ve sizlere de nasıl alacağınızı da zaten burada göstermek istiyorum. Genellikle sözleşme adresi hemen burada. Bakın buraya bastığınızda otomatik olarak kopyalanıyor. Veya eğer sitesini veya tüm sosyal medya hesaplarını aynı şekilde aşağıya bırakacağım. Eğer almak istediğiniz arkadaşlar sitesine geldikten sonra şimdi al butonuna bastığınızda burayı onaylayıp ve zaten otomatik olarak geliyor. Burada da B N B olarak alıyorsunuz. B N B'yi buraya koyduğunuz arkadaşlar B N B olarak e, aynı şekilde MetaMask cüzdanınıza da atabiliyorsunuz. MetaMask cüzdanınıza da şöyle açtığımda, yani şifrenizi falan Binance Smart Chain ağı üzerinde oluşturduktan sonra e, buradan alım satım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi fiyatı da zaten şu ana göre e, uygun. Şöyle yeniden gelmek istiyorum. Şu anki yeni listeleme haberi geldiği için yeniden bir yüzde yirmi üçe yakın bir yükseliş yaşanmış. E, ve günden güne de yine aynı şekilde artacağını düşünüyorum. Yeni listeleme haberleri on beş gün içinde yeni bir borsada da gelecek arkadaşlar. Bunu da yine e, yatırım yapacak olanlar bunu da dikkate almaları gerek. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.